Allah-u Teala ile kullar arasında biliyorsun 70 bin perde var. Sahih hadislerde de geçiyor. 70 bin perde var. Hiçbir perde Allah'ı perdeleyemez de haşa. Bizi perdeliyor. Yani bizim tarafımızdan perde var. Yoksa Allah-u Teala perde nedir Allah için? Haşa. Tabi bu hicaplar, her bir hicabın bekçisi var. Görevli melekleri var. Miraç gecesinde işte anlatıyoruz onu ya. Önüme ne çıktı diyor? 70 bin hicap. O devamı ne hocam? Mevlüt'te baksana ona. Ref olup ol şaha 70 bin hicap. He? Nuru tevhid açtı vecihinden nikab. Ya. 70 bin perde kaldırılırken tevhidin nuru, yani Allah-u Teala'nın yüce zatının birliğinin nuru cemalinden peçeyi açtı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her birinden geçerken ile ruh emrolurdu ya Muhammed gel beru sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bak Miraç yaklaşıyor, hemen havası bastı yani ha. Tecelliyat başladı şimdiden. Ha. Ne buyuruyor? 70 bin perde var. Gılzu külli hicabin hamsu mi'eti amin. Her bir perde ne kadar zamanda geçiliyor? Normal bir zamanla diyelim melek hızıyla bile olsa. Cebrail Aleyhisselam'ın sürati arştan dünyaya iniyor, göz açıp kapayacak kadar. Arştan dünyaya iniyor. Şu anda astronotlar, astronotlar arşa çıkabilir mi? Nah çıkar. Asla çıkamazlar yani. Arşa nasıl çıkacak ya? Daha birinci kat semaya çıkabildiler mi? Ne birinci kat ya? Mars'a gittik geldik, gittik mi geldik mi? Ay'a gidip geldikleri ihtilaflı, kargaşa kurgaşa. Şimdi çıkanlar nereye çıktı? Ay'a maya çıkmadılar. Şu andakiler neredeler? Uzaydalar. Uzay nere? Uzay şuraya. 500 sene en süratli vasıtayla. En süratli vasıta şu anda en fazla neyi buldular bilmiyorum. Işık hızını buldu. Işıktan ileri ne var bir şey buldular bilmiyorum. Işık hızıyla bile olsa 500 sene gitse bir perdeyi aşabiliyor. Bunun gibi kaç perde var? 70 bin. Lan 500'ü çarpsan 5 kere 7'den ama tabii 35 onun sıfırlarını iyi hesap et. Cebrail Aleyhisselam geçmeye kalksa 75 milyon mudur, milyar mıdır sene lazım ki oraya ulaşma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitti geldi bu kadar işler, daha o neler gördü neler, yollarda ayrı, göklerde ayrı, inerken ayrı, cennette ayrı, cehennemde ayrı, hepsini gördü. Yüzlerce hadis-i şerifler. 70 bin kelam Mevla ile konuştu. 90 bin kelam bir 90 bin kelam.
Yani bütün bunlar oldu geldi. Abdest aldı, ibrikteki su hala yeni çalkalanıyordu. Abdest aldığı su yeni yeni duruluyordu yani. Dakika bile yok. Yani çünkü zamandan çıktı, mekandan çıktı. Sallallahu teala aleyhi ve selleme nasip olan kimse, hiçbir peygambere nasip olmamış.